Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle herkesin yeni yılı kutlu olsun. Umarım bu yıl geçen yıldan daha iyi bir yıl olur. Şu koronadan da maskelerden de kurtuluruz. Herkes işinin, gücünün, ekmeğinin peşine koşar. Gerçekten bu dükkanlar falan kapanıyor falan, çok üzülüyorum yani. İnsanlar çok zor şeyler yaşıyor. Çok zor şartlarda yaşıyorlar. Umarım bu günleri çabuk atlatırız arkadaşlar. Ben de umarım bugünlerde size biraz da olsa destek olmuşumdur. Veyahut da olmaya çalışıyorum. Kafanızı dağıtmaya çalışıyorum açıkçası. Şimdi küçük bir tane depo aldık. E, deponun şu an resmini görüyorsunuz. Çok küçük bir yer. Şuna da bir açıklık getireyim. Ay başları ilk on gün, yani birinden onuna kadar çok fazla açık arttırma olmuyor arkadaşlar. O yüzden ya olan da ya iptal oluyor ya da kötü yer oluyor. O yüzden fazla video paylaşamıyorum ay başlarında. Bugün bir yer aldım sizin için. Küçük bir yer. yüz on yedi dolar ödedik toplam buraya. Bakalım neler var. Umarım kaybetmeyiz. Üzerine de bir şeyler kazanırsak ne mutlu bize. Birazdan deponun orada olacağız. Sizinle de bunları paylaşacağım. Şu görmüş olduğunuz depoyu aldık. Küçük bir yer. Toplam buraya yüz on yedi dolar ödedik. Siz şu an görüyorsunuz ben nasıl ne gördüm, nasıl resimler gördüm, oradan anlayabilirsiniz. Şu valizi gördüm. Hatta valizin tek tekerleği gözükmüyordu. Varmış, güzel. Sağlamsa on beş yirmi dolar eder. Gördüğünüz gibi depomuz burası. Ee, aybaşı olduğu için arkadaşlar çok fazla depo olmuyor. O yüzden burayı da sizinle paylaşmak için aldım. Küçük bir yer ama umarım paramızı çıkartır. Üstüne de kar yaparız. Normalde yani e, legal değil. Yapmamamız gerekiyor. O yüzden kendimi çekimlerde artık gösteremiyorum. E, bazı insanlar giriş çıkış yaptığı zaman da çekimi kapatıp tekrardan çekime devam ediyorum. Bilgi amaçlı onu söylemek istedim. Şimdi başlayalım, neler varmış görelim. Valiz sağlam. Bir yerinde kırık yok. yirmi dolarlık bir valiz.
Bakalım burada neler var. Bunda bir şeyler yok arkadaşlar. Çanta ıvır zıvır. Telefon camı kırık, onu da tutmuş. İç tarafı da aynı şekilde. yirmi dolarlık bir çanta. Bunlar yastıklar. Kahve makinesi. beş dolar. İnternette eğer satarsam on dolar satarım. Bir tane fırın. Aynı şekilde beş on dolarlık bir şey. Halı var arkadaşlar ama eski, çöp. Dikiş makinesi gibi duruyor. Başka da bir şey olacağını pek düşünmüyorum. Evet. Güzel bir dikiş makinesi. Singer marka. Burada model numarası yazıyor. Bunu internetten bakacağım. Siz şu an görüyorsunuz. Bayağı da ağır bir makine arkadaşlar.
Güzel bir makineye benziyor. Üzerinde yüz yirmi beş dolar yazıyor. Bunu da açık arttırmadan almış belli. Buna bakacağız. Ve piyanonun kendisi. Gördüğünüz gibi piyanomuz güzel bir piyanoya benziyor. Açtık. Vallahi Ümit Besen gibi hissettim bir an kendimi. Hemen şuradan başlayabilirim yani. Önce bir kaç damla yaş gözlerimden süzüldü. İnanmadım, yıkıldım. Vallahi benim ses kötü arkadaşlar. Yoksa size buradan güzel bir şey söylerdim. Şimdi burada model numarası vardır bu arkadaşın. Hemen şöyle bakalım nerede yazıyor. Yamaha neredesin? P S R iki yüz yetmiş üç. Siz şu an ekrandan görüyorsunuz. Güzel bir makineye benziyor. Benim tahminim şu anda kırk dolar civarı. Ama tabii internetten göreceğiz kaç para olduğunu. Şu anda bununla ve dikiş makinesiyle sanırım deponun parasını çıkartabiliriz diye tahmin ediyorum. Zaten şu diğerlerden beş dolarlık bir fırın, beş dolarlık bir kahve makinesi, yirmi dolarlık bir valizimiz var. otuz dolar sadece diğer ürünlerden var. Bu iki ürün bizim günümüzü şu an için kurtardı diyebilirim. Bir valiz daha var gördüğünüz gibi. Bu bayağı bir ağır. Bunda muhtemelen kağıt yoğunlukta. Herhalde çandı ama kırılmış. En sevdiğim olay takı kutusu.
Hiç takı sesi gelmiyor arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Boş bir kutu. Ya gereksiz şey ne tutuyorsun ki ya? At çöpe gitsin. Biz de burada heyecanlandırıyorsun. Resim de yapıyormuş. Gördüğünüz gibi. Çöp biriktiren insanlara da hayranım gerçekten. Neden böyle bir şey yaptıklarını anlamıyorum ama. Atın çöpe kardeşim ya. Niye uğraştırıyorsunuz ki insanları? God bless this garden. Çöp. Bazı ürünler yani belki bir dolara satarsınız ama yer kaplamasından dolayı çöpe atmak daha mantıklı. Bu da yastık yorgan. Alçı. Çöp arkadaşlar. Değerli bir şey değil. Gözlükler. Belki bir iki dolar eder gözlükler.
Gördüğünüz gibi cereal. Ya yemek neye koyarsın ya? Yani yemek neden koyarsın ya? Hiç mi kafan çalışmıyor? Belki de şey diye düşünmüş de olabiliyorlar bazen. Ya şimdi koyacaklar işte iki üç haftaya çıkartacağım zaten, depoyu boşaltacağım. O yüzden sorun olmaz diye düşünüyor olabilirler. Güzel bir çanta. Boş bir kutu. Parfüm, çöp. Yani koku daha doğrusu. Taş biriktirmişler. Ne kadar güzel. Ben de çanta ağır, belki bir şey çıkar diye hevesleniyorum. Eski bir valiz. Delsey markası gördüğünüz gibi. Para etmiyor bunlar artık. Çanta açılmıyor. Şimdi açtık. Deri bir çanta. Çöp.
Aslında eski bir çanta ama burada bunlar para etmiyor. Bir tane Tommy Hilfiger elbise gibi sıfır. Bir tane Star Wars karakteri on dolarmış fiyatı. iki bin on dokuz yeni bir ürün. Çok değerli bir şey değil. Bir oyuncak. Gördüğünüz gibi bir kahve makinesi, bir tane küçük bir fırın çıkmıştı. Valizimiz var. Üçü otuz dolar yapar. Şuradaki görmüş olduğunuz kuru kalabalıktan bir yirmi dolar çıkar. Ee, elli dolar diyebilirim şu kuru kalabalığa. Şurada bir tane parça yerde duruyor. Değerli bir şey değil. Piyanoyla dikiş makinesi çıkmıştı. Bunların internetten fiyatına bakacağız. Sanırım bunlar günü kurtardı. Öyle gözüküyor. Şimdi bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Fikirlere açığız. Beğenirseniz sevinirim. Bütün yorumları cevaplıyorum fark ettiyseniz. Ee, ay başları her ayın başında açık arttırmalar çok az oluyor. İlk iki, yani ilk iki haftası diyebilirim. Bugün dokuzu. Toplam on beş tane vardı sanırım. yedi sekiz tanesi de iptal oldu. Burayı da sizin için aldım. Açıkçası en azından bir yer alayım, sizinle paylaşmak istedim. Sayfayı gördüğünüz gibi biraz daha e, yukarılara taşıyoruz. Ama tabii desteğinize de ihtiyacım var. Eğer siz de paylaşırsanız kendi sosyal sayfalarınızdan çok sevinirim. E, şimdiden desteğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hatta sonu şöyle görüşürüz arkadaşlar.